Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. CHP'de koltuk savaşı başladı. Gürsel Tekin CHP Genel Başkanlığına talip, Kılıçdaroğlu çekilirse aday olacağım. CHP eski Genel Sekreteri ve İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin, seçim yenilgisinin ardından partisine eleştirilerde bulundu. Siz seçimden seçime sahaya çıkarsanız olmaz diyen Tekin, seçim dönemi boyunca 100 bin kilometre yol dolaştığı için partililerin kendisiyle kafa bulduğunu söyledi. Kongre takvimine dikkat çeken Tekin, Kılıçdaroğlu çekilmesi halinde genel başkanlığa aday olacağını açıkladı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu seçimlerden yenilgiyle ayrılmasının ardından bazı CHP'liler istifa çağrısı yaptı. CHP eski İstanbul Milletvekili Mehmet Akif Hamzaçebi ve CHP'li Bolu Belediye Başkanı Tanhu Özcan, Kılıçdaroğlu'na çağrıda bulunarak istifa etmesi gerektiğinin mesajını verdi. CHP eski Genel Sekreteri Gürsel Tekin, katıldığı radyo yayınında Kılıçdaroğlu'na yapılan istifa çağrılarını ve CHP'nin kongre sürecini değerlendirdi. Kongre takviminin yaklaştığına dikkat çeken Tekin, kendini yenilemiş, dinamik kadroya ihtiyaç olduğunu söyledi. Partisine tepki, sahada dolaşırken benimle kafa buldular. Değişime kapalı olan bir siyasi parti yaşayamaz, ayakta duramaz. Tabii ki değişim olacak ifadesini kullanan Tekin, partisini şu sözlerle eleştirdi: siz seçimden seçime sahaya çıkarsanız olmaz, bugün başlayacaksınız. Ben deli dana gibi tek başıma 100 bin kilometre yol dolaştım, dolaşırken bile benimle kafa buldular. Acaba genel başkanlık için mi dolaşıyor dediler. Kafaları böyle çalışıyor maalesef. İmamoğlu şu an görevini yapıyor. Tekin, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun CHP Genel Başkanlığı'na aday olacağı yönündeki iddialara ilişkin şunları söyledi: Belediye başkanımız şu an görevini yapıyor. Tabii ki önümüzdeki süreçte nasıl bir karar alıp almayacağını bilemiyorum. İmamoğlu başarılı bir belediye başkanıdır, başarılı bir siyasetçidir. Kılıçdaroğlu çekilirse aday olacağını açıkladı. Gürsel Tekin, kendisinin genel başkanlığa aday olup olmayacağına yönelik sorulan soruya ise şöyle cevap verdi: zamanı, günü gelince düşünürüz. Genel başkanım çekilirse düşünürüz. Çünkü ben genel başkanla yol yürümüş bir arkadaşıyım. Her şeye rağmen bizim fıtratımızda adam satmak yoktur. Tekin, siz Kılıçdaroğlu aday olmazsa aday olacaksınız bunu söylüyorsunuz değil mi sorusunu, tabii inşallah, diye cevapladı.